Selam can dostlar. altı Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi günündeyiz ve her zaman olduğu gibi sevgi ve şifa enerjileriyle başlıyoruz haftaya. Kendimi Reiki enerjisini açtım ve ben bir kanalım. Hasta olanların şifalanmasına, dertli olanların devasını bulmasına, borçlu olanların borçlarını ödeme kolaylığına ve hayatınızda her neresinde sevgiye ve şifaya ihtiyacınız varsa oraların şifalanmasına, dünyadaki tüm savaşların bitip barışın hakim olmasına, insanların yüreklerinde sevgi ve merhametin çoğalması için Reiki enerjisi göndermeye niyet ediyorum. Olsun o halde diyelim, oldu. Evet arkadaşlar, haftaya Ay Koç burcunda giriyoruz ve bu da bize biraz daha böyle duygularımızı, ihtiyaçlarımızı hızlı bir şekilde düşünmeden yapma iç dürtüsü veriyor. O yüzden de bu hafta biraz daha yavaşlamak gerekebilir. Çünkü çok hızlı bir şekilde düşünmeden hem alışverişlerimizde, hem konuşmalarımızda, hem ilişkilerimizde, yapacağımız tüm işlerde çok fazla düşünmeden böyle bodoslama dalacağımız bir haftayı gösteriyor bize. O yüzden de biraz daha hani nefes alıp düşünerek biraz daha adım atarken bir sonraki adımda neler olabilir onları düşünerek yapmakta fayda var e, diyorum arkadaşlar. Yükselende de terazi olduğu için hem ilişkiler hem adalet, e, ortaklıklar, bunlarla ilgili pek çok gündemimizin olacağını gösteriyor bize. E, aynı zamanda bir dolunayımız da olacak. Koç dolunayı olacak on dört derecesinde. O yüzden de birazdan ona gireceğim ama şöyle söyleyeyim. Bu ilişkilerde, yapacağımız tüm işlerde biraz daha hızlı hareket edip düşünmeden yapacağımız şeyleri gösteriyor. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Söylemlerimiz, konuşmalarımız çok dobra bir şekilde olacağını da gösteriyor. Öğrenmek istediğimiz pek çok şeyi çat diye önümüze gelebileceğini de gösteriyor. Yani biz söylemek istediğimiz şeyleri patır patır söyleyebileceğimiz, aynı zamanda öğrenmek istediğimiz her şeyin şak diye önümüze gelebileceği bir sürecin içerisindeyiz. Aynı zamanda manipülasyonlara da çok açık bir e, sürecin içerisine giriyoruz. Çünkü Lilith'le de bir e, açısı olacak. O yüzden de böyle hem bizim söylemlerimizin hem de bize söylenilenlerin Daha dikkatli dinleyip daha hani ne demek istiyor, ne oluyor, ne bitiyor bunları anlamakta, bunları kavramak e, önemli olacak bu haftanın içerisinde. Çünkü Merkür'ün e, Akrep'te olması demek işte istediğimiz, düşündüğümüz her şeyi çok rahatlıkla söyleyebilmek, açıkça böyle anlatabilmek, derinlemesine bir şeyleri öğrenebilmek. Banka finans konusunda pek çok haberin bize gelebileceğini, bu konularda işte yapacağımız alışverişlerde ya da başka bir harcamalarda ya da banka işlemlerimizde daha çok böyle onlarla haşır neşir olacağımızı gösteren bir süreci gösteriyor. Pek çok işte belgenin, yazılı, sözlü belgenin de bu konularda işleme gireceğini gösteriyor bize. Bunlara da birazcık dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi dolunaya geldiğimizde Koç dolunayı, Koç bir kere hani e, düşünmeden hemen hareket etmek, bir an önce bir şeyleri yapmak, ihtiyaçlarımı karşılamak isterken işte e, Akrep'teki e, Merkür'de bunları pat pat söylemeyi e, gösteriyor. Koçlar ve teraziler, ilişkiler konusunda, adalet konusunda karşınızda muhatap olduğunuz insanlar, bu avukatınız olur, bu doktorunuz olur, bu e, ortağınız olur. Bunlarla ilişkilerinizde pek çok şeyi karar verme noktasına geçeceğinizi ama bunları verirken de biraz daha düşünmenizi ve düşünürken de bunları böyle hani terazinin iki kefesine koyarak kazanımlarınızı ve kaybettiğiniz şeyleri düşünerek hareket etmekte, konuşmakta faydalı olacağını söyleyebilirim. Sevgili boğalar ve akrepler, biraz daha böyle iç dünyanız, sağlığınız, koşturmacalı bir günlük rutinlerinizde biraz daha hani karar vermekte zorlanabileceğiniz, biraz kendinizi sıkışmış hissedeceğiniz ya da dikkat etmeniz gereken şey, rahatsızlıklarınız varsa bu rahatsızlıklarınızın hani biraz daha ortaya çıkıp onun tedavisiyle alakalı gündemlerin oluşması geliyor. Ama hiç endişelenmeyin. Venüs ile Jüpiter'in güzel bir açısı var. Bu da sağlık açısından e, olumlu e, gelişmelerin, hani tedavi süreçlerinin daha rahat, daha iyi olabileceğini de gösteriyor bize.
Sevgili ikizler ve yaylar, onlar biraz daha böyle çocukları, aynı zamanda hobileri, yapmak istedikleri işler, arkadaş çevreleri, bunları bunlarla ilgili pek çok karar verme, bunun verdikleri çocuklarınız varsa işte çocuklarınızın verdiği kararların sizi etkilemesi, buralarda bazı değişiklikler yapmak istemeniz, bunlarla alakalı pek çok gündeminde geleceğini gösteriyor. Sevgili e, yengeçler ve oğlaklar, sizlerde de iş, aile, yuva, ilişkiler, yani ebeveynler, patronlarınızla olan ilişkiler, işte anne babanızla olan ilişkiler, evinizde yapacağınız ya da işinizde yapacağınız değişiklikler, onlarla ilgili pek çok karar alma durumunuzu da gösteriyor bize. Aslanlar ve kovalara baktığımızda ise onlar biraz daha seyahatler, işte eğitim, ticaret, bunlarla alakalı pek çok gündeminde olacağını gösteriyor hayatınızda. Başaklar ve balıklara baktığımızda ise onlar da biraz daha hani parasal konular, harcamalar, aynı zamanda yatırılacak paralar, banka işlemleri, miras, hak, hukuk, adalet konuları, kendilerine olan güvenleri, bunlarla alakalı pek çok gündemin olacağını, eşiniz varsa eşinizin ya da sizin kazançlarınızla ilgili pek çok gündemin oluşabileceğini bize gösteriyor. Bu hafta yapacağınız her harcamaya çok dikkat edin. Yani ihtiyacınız olmayan pek çok şeyi alma eğilimi gösterebilirsiniz. O yüzden de bir durun, bir bakın, ondan sonra almaya çalışın. Gerçekten ihtiyacınız var mı yok mu? Parasal konularda biraz daha dikkat etmekte fayda olacaktır. Bir işe girişiyorsunuz ya da herhangi bir e, projeniz var, hemen atılım yapacaksınız ama bu atılımı yaparken bir sonraki adımı da görmeye çalışmakta fayda olacaktır. Tüm burçlar için e, söylüyorum bunları. O yüzden de hani o e, koçun aceleciliği ve hızlı davranışı ilişkilerinizde ve e, yapacağınız işlerde sizi yanlışa düşürmemesi için bir sonraki adımı mutlaka düşünün. Koç dolunayı olacağı için e, ise hani baş bölgesinde migren e, atakları olabilir, işte baş ağrıları, e, yüzde Kafada olan bazı sıkıntılar olabilir. Böbreklerle alakalı bazı durumlar olabilir. Bunlara da dikkat etmekte fayda var diyorum bu e, Koç dolunayında. Güzel bir e, sabit yıldızla birleşiyor. O yüzden de bir şeyleri tamamlama, bitirme. Çünkü dolunaylar öyledir. Bir şeyleri tamamlama ve bitirmedir. Burada yarım kalan ya da planladığınız, hayal ettiğiniz şeyleri artık gerçekleştirmek, onların e, hayata geçtiğini görce- göreceğiniz bir süreç olacaktır. Hepimiz için, e, hepimizin hayrına olsun diyelim. Hepimizin iyiliği şeklinde gerçekleşsin bu dolunay. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.